Zafer'i nereden tanıyorsunuz?
Zafer Bey benim müşterimdi. Daha yeni tanışmıştık. Sıradan bir alışverişti. Bilmiyorum. Niye öldürüldü hiç bilmiyorum.
Orada ne işin vardı?
Kemal Bey antika bir masa almak istiyordu. Ben de yanında gittim. Zuhal Hanım Kemal Bey'in yakınıdır.
Peki adamı nereden tanıyordun?
Öldürülen adamı tanımam. Adını bile bilmiyorum.
Tam sizin iş yapacağınız bir adam tak diye vuruldu.
Herkesin kötü zamanları oluyor. Biz de çok üzgünüz.
Tabii tabii.
Sorularınız bittiyse kızımı aramak istiyorum.
Öldürülen Zafer Üstün adlı kişinin antika alım-satım işleriyle uğraşan bir alıcı olduğu öğrenildi. Cinayetle ilgili henüz bir tutuklama yapılmazken polis görgü tanıklarını emniyette sorguladı. Aralarında iş adamı Kemal Sertel'in de olduğu tanıklar sorgulandı. Kemal Bey, Zuhal Hanım bir açıklama yapar mısınız? Kemal Bey. İş adamı Kemal Sertel'in de tanıklar arasında olması dikkat çekti. Zuhal Özer'in de ifadesini alan polis cinayetle ilgili ipuçlarını araştırmaya devam ediyor.
Babam arıyor. Alo baba.
Merak etme kızım, biz iyiyiz. Burada işlerim biter bitmez geleceğim.
Babam iyiymiş anne.
İş adamı Kemal Sertel'in namı diğer Şeker'in de olay yerinde olması kafaları karıştırdı.
Tamam kızım, eve gelince konuşuruz.
Polis olayla ilgili inceleme başlattı.
Kapattı. Uf.
Neredesin? İstanbul'da güpegündüz cinayet işleniyor. Senin Ali ile Şeker'in yanında güpegündüz adam öldürüyorlar. Biz de içeride adamımız var nasılsa diyoruz.
Amirim bir saat öncesine kadar Ali ile beraberdim. Beni eski mahallesine götürüp yeni bir eve yerleştirdi. Sonra eski arkadaşlarından bazılarıyla tanıştım. Bir telefon geldi, benim gitmem gerekiyor. Sen burada kal dedi, gitti.
Ne? Senin evini mi taşıdı?
Evet. Alo.
Senden kuşkulanmış olabilir. Dikkatli ol. Çok akıllıdır o hergele.
Merak etmeyin amirim. Ben diyorum ki hazır Ali'ye yaklaşmamız gerekirken bu ev durumunu menfaatlerimiz için kullansak. Yani iyi bir fırsat gibi gözüküyor.
Tamam, ben bir şeyler bulurum. Yarın konuşuruz. Temkinli ol. Bunların etrafında bir şeyler dönüyor. Biraz daha bilgi topla.
Peki amirim, tamam.
Ne oldu? Bir haber var mı seninkinden?
Şimdi konuştum. Atlatmışlar. Ali onu bırakıp yalnız gitmiş.
Bu işi yapamayacak. Niye ateş atıyorsun bu çaylağa?
Şimdilik kenarında olması bile bizim için yeter.
Ömer daha toy.
Bu sayede de ondan kuşkulanmayacaklar.
Eline yüzüne bulaştıracak. Kendini de yakacak, bizi de abi.
Bak, bu içerideki adam benim için sıradan bir mafya değil. Ben işlediği bir iki adi suçun peşinde değilim. Fazlası var, daha fazlası.
İyi de abi, bunca adam varken neden Ömer?
Zamanı gelince nedenini anlayacaksın. Ömer bizim için kilit adam. Bizim işimiz zamanı gelinceye kadar sabırla beklemek.
Peki.
İyi misin?
İyiyim ya, iyiyim. Bende bir şey yok.
Yok mu bir şey?
İyiyim. Hadi gidelim buradan ya. Bizimle ilgili bir şey değil zaten. Hadi.
Hazalcığım, babanlar geldi uyandır demişti.
Baba! O kadar korktum ki sizi öyle haberlerde görünce. İyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz. Yorgunuz biraz. Hatice, Zuhal Hanım'ı misafir odasına götürün. Zuhal, ilaçlarını almayı unutma. Tamam. Ali sen de 5 dakika benim odama gel.
Ali ne oluyor? Bir şey söylesene. Mahallede oturuyorduk, yemek yiyorduk. Eve bir geldim, haberlerde gördüm. Ya o kurşun babama gelseydi Ali? Ha? Ya sana gelseydi? Neden bir şey söylemiyorsun? Ali lütfen.
Ya ben şimdi sana ne söyleyeyim Hazal? Benim de hiçbir şeyden haberim yok. Sonra konuşuruz.
Ne zaman sonra? Sanki ben bilmiyorum o sonranın hiç gelmeyeceğini.